Dersim'dir. Gule candır can, gule munzurdur. Gule Erzincan, gule yaradır. Gule katliam, dağlardaki büyük isyan. Hadi Fero. Dağlarında kar ben olsaydım, yağmurunda
Sel ben olsaydım istemezdim senden başkasını yar bir kere. Burada mı alsaydım?
<laughs> Tamam onu kırparız.
Gule Dersim'dir, gule candır can, gule munzurdur, gule Erzincan, gule yaradır yar,
Oy oy oy, gule candır can, gule munzurdur. Oy oy oy,
gule katliam, dağlardaki büyük isyan.
ay ay ay, büyük isyan.